Evet, Türk çiftçisinin elinde sadece mısır kalmıştı. Biliyorsunuz önce bezelye, ardından soğan, kavun, karpuz, domates, biber derken hepsi elimizde kaldı. Hepsinden zarar ettik, bataklığa saplandık. Elimizde sadece mısır kaldı. Tek güvencemiz, tek sigortamız mısırdı. Fakat maalesef Sayın Cumhurbaşkanımız buna da dayanamadı. Bunu da, mısırı da elimizden aldı. Yayınlanan bir genelgeyle mısır ithalatındaki gümrük vergisi %5'e düşürüldü. 1 milyon ton mısır ithal ediyoruz. Bu yayınlanan genelgeden sonra mısır fiyatları dibe çakıldı. Mısır fiyatları inanılmaz şekilde düşüşte. Şu anda yabancı gemiler, işte Rusya'dan, Venezuela'dan, Ukrayna'dan gelen gemiler limanlara yanaşmış durumda. Acaba merak ediyoruz, bu gemiler kimin gemileri ya da kimin gemicikleri? Hangi yandaşın, hangi AK Partili'nin gemileri? Bu işten hangi yandaş para kazanıyor? Çiftçi kaybederken Ukrayna, Rus, Venezuela çiftçisine kim bu parayı kazandırıyor? Çiftçi zarar ederken, çiftçi batmaya devam ederken acaba bu işten yine hangi yandaş, hangi beşli çeteler para kazanıyor? Merak ediyoruz. Bakın, Türk çiftçisinin elinde sadece bu dolu koçan kalmıştı. Fakat bu dolu koçan artık maalesef boş koçana döndü. Türk çiftçisinin elinde bu boş koçan kaldı. Dolu koçan da Rus çiftçisinin, Venezuela çiftçisinin, Ukrayna çiftçisinin elinde kaldı. Bize de maalesef bu boş koçan kaldı. Çiftçisine bu kadar düşman bir iktidar Türkiye Cumhuriyeti tarihinde görülmedi. Bir mal, bir mahsul tam iç piyasada para yapmaya, para kazanmaya başlayınca ithalat yoluyla Türk çiftçisi batırılmaya, üvey evlat muamelesi görmeye devam ediyor. Yine yandaşlar, yine beşli çeteler, yine mısır baronları bu işten para kazanacak. Yani kim, hangi gemiler, hangi yandaşların gemileri limanlara yanaşıyor? Rus çiftçisi, Ukrayna çiftçisi, Venezuela çiftçisi kazanırken Türk çiftçisi batmaya, ürettikçe batmaya, çalıştıkça batmaya devam ediyor. Bu alın teri döküp yetiştirdiği bu dolu koçan maalesef Rus, Ukrayna çiftçisine giderken, kalırken bize maalesef yine bu Türk çiftçisi de boş koçan kaldı. Tarım Bakanı Yunan, Cumhurbaşkanı İngiliz ya da Fransız olsaydı inanın bugünden daha kötü bir durumda olmazdık. Yani yaşayan bir ölü gibiyiz. Ziraat Bankası borçları ertelenmiyor. Tarım kredi borçları ertelenmiyor.